İnsanlar öldükten sonra tabii çok eski zamanlardan beri gömülmeden önce bir hekim kontrolünden geçirilir. Dünyanın hemen hemen her uygar ülkesinde de böyledir. Çünkü ölenin haklarının korunması için kişinin ölüm nedeninin ortaya konabilmesi gerekir. Kişinin ölümünün ortaya konabilmek için de bir hekim gözetiminde muayene edilir ve hekim bu ölümün doğal nedenlerle meydana geldiğini düşünüyorsa gömülmesi için belge verir, düşünmüyorsa savcılığa bildirir. Şimdi e, şeyler, e, bu kitlesel fa- e, afetler, depremler veya kitlesel fa- diğer facialar e, doğal olmayan ölümler olarak kabul edilir ve bu nedenle bunların hepsinin adli ölüm olarak bildirilmesi lazım. Ölüm muayenesinde ölünün kimliklendirmesi e, kişinin bir farklı kişinin gömülmesini önleyebilmek için gereklidir. Eğer kişinin üzerinde kimliği yoksa e, ve bu kimliğini ta, e, ispatlayacak bir yakını da yanında yoksa o zaman bunlara kimliği meçhul cesetler deriz ve bunların kimliğini tespit etmek için e, bazı çalışmalar yaparız. E, bu çalışmalardan örnek verirsek, yani bunlar nedir? İşte herkesin bilebileceği parmak izi, D N A incelemesi daha sonraki aşamalarda, ama önce fotoğraflama çok önemlidir. Kişinin yüzü tanınacak haldeyse yüzünün e, vücudunun diğer parçalarında büyük bir bozulma yoksa diğer parçalarında kendini tanımlayacak tatuaj dediğimiz dövme gibi özellikler varsa, ben, ameliyat skarı gibi şeyler varsa bunları fotoğraflayarak yakınlarına bunları göstererek e, kimlik tespiti yapmaya çalışırız. Yakını olduğu iddia edilen kişilere. E, bu neden önemlidir? E, çünkü bir insanın e, yakınının ölmesinden daha acı verici şey, e, yapılan çalışmalar ya da e, düşünürler söylüyorlar ki yakınının kaybolması, ne olduğunu bilmemesi, e, öldü mü, yaşıyor mu, e, öldüyse cenazesi nerede, bu insanlar için çok önemlidir. Her, hepimiz için çok önemlidir. Bu nedenle ölülerin kimliklendirilmesi önemli bir mevzudur. Şimdi tabii bu kadar kişiyi hani e, AFAD'ın yirmi dört saat sonra gömülecek demesi çok e, iki yönlü bakmak lazım. Çok da yanlış değil. Toplum sağlığı açısından cenazelerin de bir an önce gömülmesi lazım. Ama gömülmeden önce tabii ki e, kimliklendirmeye yönelik işlemlerin eksiksiz yapılması lazım. Yani biraz önce bahsettiğim işte cesedin parmak izi, fotoğraflamaları, e, vücudunun tamamının fotoğraflaması artı D N A için e, F T A kartı dediğimiz kartlara kan örneği ya da o yoksa tüplere kan örneği alınması ya da diş örneği alınması D N A çalışması için daha sonra e, çok önemli. Çünkü kişiyi e, yirmi dört saat sonra göme, gömersek eğer bunları yapmadan e, çok çoğu yerde ben biliyorum ki yapılıyor. Yani adli tıp uzmanlarının olduğu her yerde yapıldığını biliyoruz. Bunlar yapılmadan gömülürse cesetler, o zaman ileride mezarların açılması gerekecek. Yani kişiler yakınlarını bulmak için, aa, bu fotoğraftaki kişi benim yakınım ola, olma ihtimali var. Çünkü ceset, kişiler öldükten sonra da yakınlarını tanıyamaz hale gelebilirler. Ee, hem o durumu ona yakıştıramadıkları için, hem göçük altında kalma nedeniyle cesette bozulmalar olduğu için. Bu nedenle bu örneklerin eksiksiz, eksiksiz alınması ve ondan sonra kişilerin gömülmesi gerekir. Kesinlikle bu çalışma gönüllülerle beraber yürütülmelidir. Evet, bir e, organizasyon eşliğinde olmalıdır. Bu organizasyonu e, şimdi sahada Adli Tıp Kurumu yapıyor. Adalet Bakanlığı'na bağlı. Şimdi üniversitelerde bu adli tıp uzmanlarının yarısı üniversitelerde çalışıyor. Üniversitelerden de çok sayıda gönüllü var. Bunlar da bireysel başvuru yapıyorlar ama şöyle bürokratik engeller var. Ee, üniversitelerde çalışan arkadaşlarımızın bazıları e, rektörlüklerinden gitmek için izin istiyor. Rektörlük diyor ki hangi kurum talep ediyorsa bize yazı yazsın. E, talep eden bir kurum yok. Adli Tıp Kurumu siz gönüllü geliyorsanız ben sizi götüreyim diyor. Ben bir talep yazısı yazmayacağım diyor. Adalet Bakanlığı böyle bir talepte bulunmuyor. E, yani bir organizasyonda sorun var. Yani e, ben iki gün önce çarşamba günü e, Osmaniye, İskenderun ve Hatay, Antakya'da e, hastanelere de gittim. Orada çalışan adli tıp uzmanlarını ve diğer hekimleri de gördük. Hekimlerin hepsi çok özveriyle çalışıyor. Adli tıp uzmanları da, ama yani hem çok fazla yoğunluk var, hem lojistik destekler iki gün önce en azından çok iyi sağlanmamıştı. Gittikçe daha iyi oluyordur umuyorum. E, tabii insanlar çabuk tükeniyor. Yani e, mesela oraya başka şehirlerden, çok uzak batıdan, İzmir'den, İstanbul'dan gelen arkadaşlarımız var. E, kırk sekiz saat geçince tükenmişlerdi. Çünkü neden? E, yatacak yer yok, e, işte e, dinlenmeleri için uygun ortam yok, hava soğuk e, ve bu, e, bu şartlarda çalışmaya devam etmek çok zor. Bunlara bir sirkülasyon gerekir. Yani oradaki arkadaşları üç beş gün içerisinde değiştirip yeni bir ekip götürmek lazım. Bu da ciddi bir organizasyon tabii. Bunu devletin yani organizasyonu yapan kurumlarının yapıyor olması lazım. Gönüllü insanlarımız, yani hem her konuda yardım etmek isteyen çok, hekimler içerisinde de çok sayıda gönüllü var. Oraya gidip yardımı olsun istiyor. Tabii bireysel gitmenin çok bir anlamı yok. Çünkü o zaman kalabalık yapıyorsunuz. Bir organizasyona dahil olma şansınız yok. Ancak bir organizasyonla beraber gitmeniz lazım. Ayrıntılı bir e, otopsi yapmıyoruz açıkçası. Çünkü bu kadar kişiye otopsi yapabilmek olanaklı değil. Dünyanın hiçbir yerinde de değil. on sekiz bin ölü var. Şimdiden on dokuz bin ölü var. Bunlara otopsi yapılamaz. Ölü muayenesiyle yapılıyor. Ekipman eksikliği e, daha yani bizim hastanelerdeki e, kadar değil tabii. Bize daha basit işlemlerle ve olay yeri inceleme ekipleri iyi organize olmuş ekiplerdir. Onlarla beraber Cumhuriyet Savcılarıyla e, bu işlemleri yapabiliyorlar. Ama tabii uygun, onlar için de uygun çadırlar, e, muayene yapacakları çadırlar, yerlerin olması lazım. E, eğer binaların içi uygun değilse e, bunlar sağlanırsa çok daha iyi olur. Tabii iki üç tane bilgisayar, e, ölenlerin o çekilen fotoğrafları bilgisayarlara yüklenmeli ayrı bir yerde ve yakınlarını arayanlara bu fotoğraflar gösterilmeli. Şimdi e, düne kadar şöyle yapılıyordu. E, yakınlarını arayanlar Adana'da dahil olmak üzere cesetlere bakmak zorunda kalıyorlar. Bu tabii e, bakanlar için de çok travmatize edici bir süreç e, ve işlerin daha yavaşlamasına neden oluyor. E, işte e, bilgisayarlar olsa ve çekilen fotoğraflar bilgisayarlardan ölenlerin yakınlarını görse, gösterilse, ilk tespit böyle yapılsa, daha sonraki aşamalara geçilse çok daha faydalı ve hızlı bir şekilde olacak tabii ki. Şimdi cenazelerin, e, cesetlerin kokuşması e, birden çok faktöre bağlıdır. İşte ölüm nedenine bağlıdır. Havanın en büyük etken havanın ısısı, havanın sirkülasyon durumu, bunlar çok etkiler. Cesedin durumu da etkiler ama e, hava şartları birinci derecedir. E, kışın deprem olması tabii e, yaşam, yaşam açısından çok olumsuz olmakla birlikte ölenlerin bozulması, yani cesetlerin çürümesi açısından e, havanın soğuk olması olumlu bir şey. Çünkü çürümeyi çok geciktirici bir şeydir havanın soğuk olması. E, eğer bu deprem yazın olmuş olsaydı şimdiye kadar kokuşmalar çoktan başlamış olurdu. Özellikle e, Hatay gibi, Anta- Osmaniye gibi, Adana gibi sıcak yerlerde e, kokudan durulamayabilirdi. Cesetler kokardı. Çünkü bunların hepsini yerleştirecek morglar veya soğuk havalar da yok. E, ama şimdi daha kokuşmalar çok başlanmadı. E, onun için e, ama bundan sonra yavaş yavaş başlamaya başlar. Yani bu soğuk havalarda bile e, öğleleri hava ısındığı için e, bir hafta içerisinde cesetler kokuşmaya başlayabilir. Onun için e, tabii ki bir an önce e, mezar yerlerinin ayarlanıp cesetlerin gömülmesi lazım. E, Kefen konusunda ben bir şey yorum yapamayacağım tabii, bilmiyorum. E, ama yani cesetlerin e, bizim hani usullere uygun bir şekilde, bir iki Twitter'da fotoğraf gördüm. O doğru olmayabilir. E, toplu yan yana gömülüyor gibi. Bu uygun bir defnetme yöntemi değildir tabii. Daha sonra kişileri tespit edebilmek için de her biri ayrı ayrı mezarlar kazarak e, başına da işte kimlik bilgilerinden bulunan kadar işaretlenerek ya da kayıtlardaki e, numarası belirtilerek gömülmesi gerekir. E, aksi takdirde o eğer o fotoğraf Türkiye'dense, doğruysa Twitter'da gördüğümüz e, o yanlış bir defnetme yöntemi, e, Türkiye'de olmaması gereken bir yöntem. Toplu mezar olmamalı tabii. Öyle bir göm, defnetme yöntemi yok. Toplu mezar olmamalı. Bu ancak e, yani e, şimdi de kitlesel bir facia ama tek tek mezarlar açılmalı. Ayrı aralarında e, perde veya şey olmalı. Perde derken yani toprak perde ya da bir ayraç olmalı. Çünkü daha sonra kişilerin kimliği tespit edilmeden gömülenler bunlar. Kimliklerin tespitinde çok büyük sorunlarla karşılaşılır. Vallahi bizim e, önerimiz şu, burada çalışan arkadaşlarımızla e, gönüllü arkadaşlarımız arasında bir sirkülasyonun e, bakanlıklar tarafından sağlanması e, ve oradaki arkadaşlarımızla e, diğerlerini sirküle ederek, değiştirerek e, daha verimli çalışılmanın sağlanması. İki, oradaki çalışan hekimler için lojistik e, yani altyapı desteğinin iyi oluşturulması e, ve e, mutlaka ve mutlaka e, kimliklendirme için düzgün örneklerin alınması. E, eğer adli tıp uzmanı çalıştırılma, bazı yerlerde çalıştırılmıyor, yetişemiyor çünkü e, cesetler çok fazla olduğu için pratisyen hekim arkadaşlar veya başka branştan hekim arkadaşlar da çalıştırılıyor. E, doğal olarak tabii bu da. E, o hekim arkadaşlarımızın da alacak örnekleri iyi bilmesi, işte D N A için alınacak örnekleri fotoğraflamayı Cumhuriyet Savcılığı zaten yapacak. Bunların doğru yapılması, doğru kayıtların tutulması çok önemli. Çünkü daha sonra e, kişiler hem yakınlarını aramak için hem belki de ölenler e, dava e, yakınları dava söz konusu olacağı için, davalar söz konusu olacağı için e, kişilerin da tespit edilebilmesi, kimliklerin tespit edilebilmesi çok önemli.